Son sayfadan merhabalar değerli izleyiciler. Saatlerimiz 1.30'u gösterene dek huzurlarınızdayız ve Ilgaz Çınar'la birlikteyiz. Ilgaz Çınar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, sağlıklı kalmaya çalışıyoruz.
Harika.
Harika, yani inşallah kısa sürede atlatacağız bu laneti diyorum artık. Laneti bilerek kullanıyorum bu arada yani.
İnşallah.
Hani tırnak içinde <laughs> falan değil.
Evet.
Umarız herkes sağlığına kavuşur. Umarız tekrar dışarı çıkabildiğimiz, insanlarla sohbet edebildiğimiz bir yeni günlere kavuşuruz, öyle söyleyeyim.
Sarılmayı özlediğimiz insanlar var. Onu söyleyelim.
Evet.
Tabii çok fazla sarılan bir toplumuz ve bundan uzak kalmamız gereken bir dönemdeyiz. Bence çok güzel bir aktivitedir sarılmak. İnsanların arasındaki sevgiyi de pekiştirdiğini düşünürüm her zaman. Ama senin de söylediğin gibi şu koronavirüs belası bir an önce inşallah ülkemizi, dünyayı terk eder ve biz de çok daha sağlıklı günlerde yayınımıza devam ederiz. Sevgili dostlar, tabii üzücü haberleri her gün alıyorsunuz. Bugün de yine üzücü haberler vardı. Vefat eden yurttaşlarımıza nurlar içinde yatsınlar. Hepsi kalanlara Allah'tan sabır diliyoruz. Çok zor tabii, o tarifsiz bir acı mutlaka. Biz kendi saatimizde klasik bir son sayfa yapma çabası içinde olacağız ve geceyi en azından gülümseyerek tamamlamak adına Ilgaz Çınar'la birlikte tüm hazırlıklarımızı yaptık. Her zaman olduğu gibi programımıza Twitter'dan son sayfa iştekine sorularınızı ve görüşlerinizi göndererek katılabiliyorsunuz. Bunun yanında arkadaşlarımızın ara ara ekrana yansıtacakları WhatsApp numaramıza da göndereceğiniz 10-15 saniye geçmeyen videolarınızı da ekrana taşıma çabası içinde olacağız. Klasiğimizi bozmayalım ve Mark Twain'den güzel bir söz seçmişler.
Bozmayalım.
Güzel bir yazardan güzel bir söz seçmişler arkadaşlarımız bugün. Günün tweet'i gelsin. İyi dostlar, iyi kitaplar ve bir de huzurlu bir vicdan. İşte ideal hayat diyor Mark Twain.
Evet, şu anda iyi kitaplarla baş başayız. Evimizdeyiz. Vicdanımızla baş başa kalıyoruz. O muhasebe ne olacak sonunda? Vicdan muhasebesi raporu ne çıkar onu bilmiyorum. İyi dostlarımızı da özlüyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Yok hani görüşemiyoruz ya artık.
Evet, tabii.
Hani sonuç itibariyle artık tabii ki teknolojinin nimetlerinden faydalanarak üçlü dörtlü pencerelerde insanlar birbiriyle görüşüyor.
Evet.
Veyahut da işte WhatsApp gruplarında yazışıyor. Çeşitli daha farklı gruplar da oluşmuş durumda. İnsanlar birbiriyle özlem gidermeye çalışıyor. Hakeza biz seninle hemen hemen her akşam burada özlem gideriyoruz. O konuda bir sıkıntı yok ama bilmiyorum sen bu konuda aynı mı düşünüyorsun <laughs> benimle beraber?
Pek o kadar düşünmüyorum ama taktik tablom bugün ortaya çıktı.
Değilsin be, evet.
Yani vazgeçilmezi son sayfanın kimdir'in cevabı bugün <laughs> canlı yayında Ilgaz Çınar. Sağ olsun, var olsun. Umarım diğerleri <laughs> izlemiyor. <laughs> Evet. Mehmet Han Gülbay'a çok teşekkür ederiz. Özcan Bulut çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Ankara Gücü aşığı nikli izleyicimiz çok teşekkür ederim iltifatlarınız için. Bence karşılıklı birbirimizi özlemişiz de onu hissettim. Elif Hanım çok teşekkür ederim.
Bu pazar birlikteyiz. Normalde hafta içi son sayfada birlikteydik. Hafta sonu cumartesi pazar genellikle sevgili Hakan Gündoğar, Ceyda Dönmez yapıyordu ama canlı yayın süreleri de nispeten azaldı gündemle birlikte. Son sayfada biz de bu 1,5 saati, 2 saati birlikte keyifli geçirelim çabası içinde olacağız her zaman olduğu gibi. Futbolun enlerinde kiminle yarışacağım diye sorma.
Evet.
Çünkü karşında binlerce izleyicimiz ve ben olacağız.
Evet.
Bakalım ilk soruyu da alalım. Gergin misin?
Alalım abi. Yo. Nasıl bilemiyorum çoğunlukla. O yüzden <laughs> gerginlik yok yani.
<laughs> Estağfurullah. Genelde biliyorsun. Ama bakalım bu sefer izleyicilerimiz mi daha önce bilecek, sen mi? Güzel bir soruyla başlıyoruz ama sevgili Ilgaz.
Başlayalım. Tamam.
Hangi efsane Beşiktaş formasıyla daha fazla gol atmıştır? Feyyaz Uçar mı? Ali Gültekin mi?
Gültiken.
Gültiken. Özür dilerim.
Ali Gültiken.
Bir kere yanlış o.
Ali Gültiken.
Evet, Ali Gültiken.
Ali Gültiken. Bence Feyyaz Uçar.
Feyyaz Uçar diyorsun.
Evet, evet, evet. Yani geçenlerde yine bir Feyyaz Uçar, Aykut Kocaman sorusu vardı. Liglerde hangisi daha fazla gol atmıştır noktasında Aykut Uçar öndeydi ama Aykut Kocaman öndeydi ama Feyyaz Uçar'ın da gol sayısı hiç fena değildi. Ben o yüzden Feyyaz Uçar diyorum. Çünkü Ali Gültiken maalesef Galatasaray'ı İnönü Stadı'nda ya 4-3 ya da 3-2 biten maçta Erhan Önal'ın hatalı bir geri pasına son vuruşu yapmaya çalışırken çok ağır bir sakatlık geçirmişti ve ondan sonra hiçbir şekilde eski günlerine kavuşamamıştı ve futbol hayatı daha çalkantılı gitmişti. O yüzden Feyyaz Uçar diyorum ben.
Peki Emrah Feyyaz Uçar demiş. Batuhan Ali Gültiken demiş. Erdoğan Feyyaz Uçar demiş. Mert Feyyaz Uçar demiş. Salih Ali Gültiken demiş. Onu söyleyelim. Elif Hanım Ali Gültiken demiş. Bilal Kırmacı Feyyaz, işte hatalar böyledir. Hemen zincirlemedir.
Zincirleme. Öyle.
Çok çabuk alışırsın hatalara.
Doğru.
Hayatta da böyle değil mi? Hayatta da böyle değil mi? Hatalara çabuk alışıyorsun.
Yani hataları işte ben her sabah kendimi sorguladığım için alışmıyorum. <laughs> Nasıl yaptım bunu diyorum.
Yani benim sana alışmam gibi bir şey bence.
Öyle öyle öyle. Sen 4 senedir her sabah soruyorsun nasıl yaptım bu hatayı diye.
Peki Baran Ali Hoca demiş.
<laughs>
Melih Ali Hoca demiş. Mista Feyyaz Hoca demiş. Hasan Feyyaz Hoca demiş. Yasin Feyyaz Hoca demiş. Salih, Kadir, Alperen, Servet, Necati Kartal, Efe Mert, Feyyaz Hoca demişler. Gelsin doğru cevap. Ozan Feyyaz Hoca demiş.
Gelmeden hemen şunu da söyleyeyim. Muhtemelen tamam eyvallah.
Çok fazladır fark diyecektin, değil mi?
Yok hayır. Ben Ali Hoca'nın bu kadar, Ali Gültiken'in bu kadar yani %7 değil daha fazla bekliyordum doğru söylemek gerekirse. Cengizhan da bir kurnazlıkla şunu düşünmüş müdür acaba? Nasıl Feyyaz Uçar, Aykut Kocaman karşılaştırması yaptık. Ilgaz Çınar'ın zihnini burada da bir karıştırayım da bulandırıp Ali Gültiken'e yönlendirmeyeyim diye düşünmüş olabilir.
Bulandırdık.
Kurnaz Cengo. <laughs>
Orada iki kral sorulmuştu.
Evet, evet.
Aykut Kocaman, Feyyaz Uçar.
Bir de Ali Gültiken yani Beşiktaş'ın o dönemki Gordon Milne yıllarında Gordon Milne'nin çok daha farklı kurguları vardı. Genel olarak kenar forvet oynuyordu. Feyyaz Uçar, Les Ferdinand'lı sezon haricinde birazcık daha merkeze yakın oynayan bir adamdı. Haliyle gol sayısının fazla olması Normaldi benim için yani.
Aykut Kocaman'ı, Feyyaz Uçar'ı, Tanju Çolak'ı izleyen, çıplak gözle izleyen biri bugün kolay kolay sahada izlediğimiz santrforları beğenmez gibi geliyor.
Evet.
Ne diyorsun?
Doğru, doğru, doğru. Yani çok farklılardı. Ki esasında Aykut Kocaman da çoğu dönem o dönemin tabii ki teknik direktörlerinin kullanımıyla hani merkezde değil sol iç yani sol uzak forvet oynamıştır.
Evet.
Öyle net merkezde oynayan bir adam değildir yani.
Değildir ama hani hangisini tercih edersin sorusu çok zordur. Hani Tanju Hoca, Aykut Hoca, Feyyaz Hoca <clears throat> bunlar arasında bir seçim yapmak çok zor iş.
Evet. Çok zor.
O yüzden zaten üçü de İstanbul'un üç büyüklerinde işte biri Beşiktaş'ı sırtlarken biri Galatasaray'ı, biri Fenerbahçe'yi sırtlıyordu.
Evet.
Aynı dönemlerde.
Doğru.
Çok enteresandı. Ve üç takımın da muazzam, müthiş yerli üç forveti vardı.
Öyle. Yani hakikaten o dönemki yerli kalitesi çok daha farklıydı ya.
Çok öndeydi.
Hakikaten farklıydı.
Bak bugün mesela milli takım havuzunu konuşuyoruz. Yani işte inşallah 2021'de olması planlanan Avrupa Şampiyonası'na da santrafor havuzumuz kimler? İşte Cenk Tosun bir an önce iyileşsin dönsün diyoruz. Burak Yılmaz iyileşsin dönsün diyoruz. Düşünsene o zamanın teknik direktörü için tercihlere bak.
Kimi alacaksın abi? Daha Rıdvan Dilmenler falan hani kanat oyuncuları falan saymıyoruz bile yani.
Kanat forvetleri saymıyoruz.
Bak sadece yok yok onlar.
Metin hocaları falan saymıyoruz yani.
<laughs> Ki Rıdvan Hoca'nın hatta hem Rıdvan Dilmen'in hem de Feyyaz Uçar'ın efsane oynadığı bir Avusturya maçı vardır. Avusturya kalecisi Lindenberger'di galiba. Ali Sami Yen stadındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Kale arkası tribün otoyola yakın olan. Eski açık değil yeni açık. Böyle şşt, şşt, Lindenberger falan diye bayağı bir moral bozulmuştu yani. Sonra da Conchilia'ya gelmişti sıra. Conchilia'da aynı tezahürat yapılmıştı.
O gerekli motivasyon kaybı <laughs> sağlanmıştı diyorsun.
Tabii tabii <laughs> sağlanmıştı. Şşt, şşt, Lindenberger, şşt, Conchiglia öyle gitmişti yani.
Peki. Ender Topçuoğlu çok teşekkür ederim. Çorum Spor'un renklerini almışsınız bugün demiş. Böyle kırmızı siyah olduk ama Gençler Birliği olsun, Çorum Spor olsun.
<laughs> Sonra Eskişehir Spor olsun gelecek oradan.
Güzel. Eskişehir Spor.
Tabii.
Evet.
Gaziantep FK.
Evet. Güzel kulüplerdir.
Evet.
İyi giyelim bugün onlardan olalım. Çok güzel bir şey. Bilal Kırmacı'ya çok teşekkür ederiz. Baran Fatih Hoca'nın durumu nedir demiş. Şimdi bu konuda bir bilgi karmaşası doğdu. Bir anda Sayın Abdurrahim Albayrak ve Sayın Fatih Terim'in testlerinin son testlerin sonucunun negatif olduğu bilgisi, iddiası dolanmaya başladı ama biz de bu nedir diye derinlemesine bakarken o sırada zaten gerekli açıklamalar da geldi. Henüz son testlerin sonucu alınmamış. İnşallah umudumuz, duamız o yönde. İnşallah negatif gelsin ve her ikisi birden sağlıklarına kavuşsunlar. Yine tedavi gören binlerce vatandaşımız da inşallah sağlıklarına kavuşurlar.
Evet.
Peki Eskişehir'e gidelim mi? Madem kırmızı siyah giydik.
Gidelim. Tamam. Kırmızı siyah dedik. Tamam.
Doğan Bey.
O. Tuvalet kağıdı challenge geliyor hala.
Oo, yeni challenge geliyor hem de. Müthiş.
Senin istediğini de yapmış.
Evet benim, evet.
Yani o bir yere mutlaka bir pota olmalı demiştin.
Kroos'un oğlu öyle yapmıştı ya. Toni Kroos'un oğlunu da görmüştük biz hatta. Bak ne güzel böyle yapıyor diye.
Evet.
Toni Kroos'un antrenman setlerinde, ev antrenmanında görmüştük oğlunu.
Ev antrenmanında.
Ondan sonra geliyor. <clears throat> Çamaşır sepetleri artık <laughs> temizlik malzemeleri farklı kullanılıyor abi.
Çok önemli, çok önemli bir yer ediniyorlar.
Evet.
Onu söyleyelim. Beşiktaş formasının Beşiktaş taraftarının izlediği, özlediği görüntüler.
Evet. Güzel. Evet, tabii.
Şampiyonlar Ligi müziği ki.
Televizyon başında mangalla başlayan süreç <laughs> ve buraya gidiyor.
<laughs>
<laughs> Biliyorsun değil mi? Televizyondaki mangal hikayesi <laughs> harikaydı.
Evet, o videoyu da gördüm. Mangal videosu.
Güzel eğleniyorlar.
Evet, bir şekilde aile bağlarımız da güçleniyor tabii bu ev sürecinde.
Evet.
Özellikle yoğun çalışan insanlar için çok başka bir dönem oldu. İnşallah tekrar yaşamayız ama pozitif tarafından her şeye bakma mantığına sahip insanlar için öyle.
Evet.
Bizim gibi gecesi gündüzü olmayan insanlar için. Futbolcular gibi devamlı kamp, devamlı deplasman, devamlı maç, devamlı antrenman.
Evet.
O koşuşturma arasında bazen aile değerlerimizi ya da ailemiz için yapmamız gereken ekstra işleri ıskalayabiliyoruz galiba. Şu anda o boşluklar da kapatılıyor.
Kesin.